Merhaba arkadaşlar, Kimyadersim YouTube kanalında soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Palme Yayınları TYT Soru Bankası'ndan kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili 8 nolu testin çözümünü gerçekleştireceğiz. Hemen vakit kaybetmeden testimizi yansıtalım, soruları sizler görmüş olun. Bu arada arkadaşlar bu videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun gibi birçok kapsamlı videoyla inşallah sizleri sınava hazırlayacağız. O yüzden dediğim gibi abone olmayı unutmazsanız güzel olur. Şimdi türler arası etkileşimlerle ilgili arkadaşlar ben hemen şu bilgiyi de sıcağı sıcağına vermek istiyorum. Genel itibariyle birçok öğrencimiz şunu söylüyor. Hocam konu çok geniş, çok fazla bilgi var. O yüzden TYT'de bizim için en zorlayıcı konu işte türler arası etkileşim oluyor diyorlar. Ben de genelde şunu söylerim arkadaşlar, sizlere de söylemiş olayım. Bir defa konu aslında çok geniş değil. Yani konu aslında başka konuları içerdiğinden dolayı geniş gibi görünüyor. Yani bunun içerisinde öğrenmeniz gereken bilgi sayısı çok fazla değil. Daha önceki konularda eğer temel eksiklikleriniz varsa, ne gibi mesela? Kökleri ezberlememişsek, ondan sonra periyodik cetvel bilgimiz yeterli değilse, çözeltilerle ilgili bazı noktalarda yani karışımlar, suyun içerisinde çözünme olayıyla ilgili sıkıntılarımız varsa arkadaşlar tabii ki biraz zorlayıcı oluyor. Ama işte bunu aşmanın yolu nedir? Hemen söyleyeyim size. Eğer türler arası etkileşimde çok ciddi manada böyle kopukluk yaşanıyorsa biraz periyodik cetvel konusunu çalışın. Bir de dersinize giren öğretmenlerden ricada bulunun. Yani sizin eksiğinizi tam olarak biraz tespit edip o yönde yönlendirme yapsınlar. Çünkü bazen sizler hangi konuda eksiğiniz var, nerede sıkıntı yaşıyorsunuz bunu göremeyebilirsiniz. Ama dışarıdan bakan bir göz size daha net bilgi verebilir bu konuda. O yüzden dediğim gibi ünitenin çok böyle geniş gibi durmasının sebebi biraz da diğer konularla ilgili bağlantıların fazla olmasından kaynaklı. Tabii daha sonraki süreçte bu defa başka konularda bununla bağlantılı olacak. O yüzden bu konuları böyle bütün halinde iyi çalışmakta fayda var. Hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Artı N yüklü sodyum ve eksi M yüklü fosfat iyonları içeren bileşiğin suda çözündüğünde ortama bıraktığı iyon sayısı grafikte verilmiştir. Buna göre bileşik ile ilgili 3 tane yargı belirtilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Bir defa arkadaşlar böyle bir grafik gördüğünüz zaman suda çözünme olayıyla ilgili şuradaki sayılara dikkat edin. Sodyumdan 3 tane var. Fosfattan 1. Yani 3'e 1 oranı desek daha doğru olur. O zaman ben bileşiği oluştururken sodyumdan 3 yazarım. Fosfattan da 1. Hemen bileşiğim zaten oluşmuş olur. Bileşiğimiz bu.
Peki birinci ifadede ne diyor? Sodyum fosfat olarak adlandırılır. Burada sodyumu görüyoruz. Burada da fosfat kökü var. Dolayısıyla sodyum fosfat ismi doğru. İkincisinde N eşittir 1 ve M eşittir 3'tür diyor. Burada arkadaşlar hatırlayın, bir bileşiği yazarken mesela iyonik bir bileşik artı A yüklü ve Y üzeri B yüklü, eksi B yüklü tanecikler olsun. Formül yazarken ne yapıyorduk? Şu yükleri çaprazlıyorduk değil mi? Bakın bu çaprazlama kuralıyla alttaki sayıları yazıyorduk. Burada da tersten düşünün. Ben şu 3'ü nereden çaprazlamışım? Şuradan. Demek ki burası eksi 3'müş. Ezberinizde yoksa arkadaşlar, fosfatı ezbere biliyorsan sıkıntı yok zaten ama bazı arkadaşlarımız mesela ezberini tam yapamamıştır. En azından şu çaprazlamadan eksi 3 olduğunu fark edebilirsiniz. Fosfattan da bir tane var. Buraya da 1 gelecek. Yani burası da artı 1'dir. Bu şekilde. Peki n yerine 1 yazmış olduk mu? Evet. N değerimiz 1. Peki m yerine 3 yazdık mı? Bakın buraya 3 yazarsanız eksi 3 oluyor. Doğru. Burada bir sıkıntı yok. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir demiş. Zaten iyonik bağlı bileşik olduğu için sıvı halde ya da sulu çözelti halindeyken elektrik akımını iletir diyeceksiniz. Cevabımız 1, 2 ve 3 oldu. E şıkkı. Hemen geçelim ikinci soruya. Yukarıda X, Y, Z bileşiklerin saf suya verdiği iyonlar gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z'nin formülleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Burada arkadaşlar iyonların yüklerini görüyorsunuz. Bunları çaprazlayarak bileşikleri rahatlıkla yazabiliriz. Bakın şurada artı 1 var. Şurada eksi 2. Bunları arkadaşlar eksi ve artı şeklinde düşünmeyin. Sayı olarak sadece çaprazlayacağız. Bakın buraya 2 yazıyoruz. Şu 1'i de buraya yazıyoruz. Yani bileşiğimiz Ag2 karbonat. Yani gümüş karbonat şeklinde olacak. Peki nerede var? A şıkkında öyle vermiş. B'yi eleyebiliriz. Çünkü bakın karbonat sayısı, gümüş sayısı doğru belirtilmemiş burada. Karbonatta sıkıntı yok. C şıkkında yine doğru bir ifade var. Bizim yazdığımız formülün aynısı var. D'ye bakıyoruz arkadaşlar. Karbonata 2 tane demiş. Gitti. E'de gümüş yine bir tane belirtildiği için onu eleyebiliriz. Devam edelim. Çinko artı 2 manganat, pardon bu permanganat arkadaşlar. Manganatta eksi 2 yük olur. Bu permanganat eksi 1 yüklü. Şu 1'i buraya çaprazlıyoruz. 2'yi de permanganatın hemen altına. O zaman şöyle yapalım. Çinko bir tane olacak. Permanganattan 2 tane şuraya hemen MnO4 diye yazabilirsiniz. Alt indisine 2 yazıyorsunuz. Geldik Z'ye. Şunu da yazalım. Zaten cevabımız çıktı aslında ama yine de biz yazalım. Şurada 1 var. Burada da eksi 1 var. Bunlar birbirini götürüyor. Doğrudan yazabilirsiniz. Bakır 1 hidroksit arkadaşlar. Bakır değişken değerlikli olduğu için Roma rakamıyla değerliğini söylememiz gerekiyor. Bakır 1 hidroksit. Bu arada hidroksiti hemen şöyle yazalım. Evet, formülümüz bu.
A şıkkına bakıyoruz. Bizim yazdığımız formüller çıktı mı? Evet, burada var. Burada da aynısı göstermiş. Peki C neden yanlış? Bakalım çinko 2 demiş. Bakın biz 2 demedik. O yüzden bunu eleyebilirsiniz. Cevabımız A şıkkı olacak. Geçelim 3. soruya. 3. soruda bakalım neyi sormuş? Aşağıda bazı bileşik isimleri ve suya verdiği iyonlar verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında arkadaşlar çinko fosfat diyor. Çinkomuz burada, fosfatımız burada. Evet, bakın kökleri ezbere bilmezsek bu isimlendirmeler çok zorlar bizi. Hatta çözemeyiz diyebiliriz arkadaşlar. Çinko fosfat doğru mu? Doğru. Demir 2 hidroksit. Bakın demirin değerliği 2 olacak. Hemen şurada görüyorsunuz belirtilmiş. Hidroksitimiz zaten eksi 1 yüklü. Problem yok. Sodyum sülfür arkadaşlar. Sodyum burada, bir problem yok. Peki sülfür neydi? Sülfür 2 eksi şeklinde gösterilir. Burada ne yapmış? Eksi 1 göstermiş. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Alüminyum siyanür. Alüminyum artı 3'tür. Siyanür eksi 1. Yüklerini kontrol ediyoruz. Sıkıntı yok. Amonyum artı 1 yüklüdür. Doğru. Nitrür ise arkadaşlar azotun üzerinde eksi 3 yükünü görmemiz gerekiyor. Orada da bir sıkıntı yok. O zaman buna da doğru diyelim. Cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde iyonik kristal yapısı görülmez? Ne zaman görülür arkadaşlar? İyonik bağlı bileşiklerde magnezyum oksit iyonik bağlıdır. Bakın magnezyum artı 2 ve oksijen eksi 2 iyonları mevcut. Sodyum florür iyonik bağlıdır. Sodyum artı 1 ve flor eksi. Zaten metalleri tanıyorsanız burada bir sıkıntı yaşamazsınız. Yalnız iyonik bağlı bileşik olması için mutlaka metal olması gerekmiyor. Köklerde de iyonik bağ oluşabiliyor metal içermedikleri halde. Mesela bir örnek vereyim arkadaşlar. Amonyum nitrat. Bunu da hatırlatmış olayım sizlere. Mesela burada amonyum kökü ile nitrat kökü. Bunlar iyon olduğu için artı ve eksi yüklü. Buna da iyonik bağlıdır deriz. Amonyak olur mu arkadaşlar? Burada ametal ametal sonuçta kovalent bağ var. Dolayısıyla iyonik bağlı bir bileşik değil. Cevabımız C şıkkı olacak. Sodyum hidrür. Burada sodyum artı ve hidrojen eksi bir yüklü iyonları mevcut. Magnezyum florür arkadaşlar. Yine magnezyum artı 2 ve flor eksi 1 diyebilirsiniz. Bunları da eliyoruz. Bunların hepsi iyonik bağlı bileşik. Ama C şıkkı ne olacak? İyonik değildir diyeceğiz. Beşinci soruya geçelim. Diyor ki X2Y3 bileşiğin suda çözülmesi sırasında verdiği iyonların sayısının zamanla değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada arkadaşlar bakın X'imizin yükü artı 3 olması gerekiyor. Çaprazlamayı tekrar hatırlatıyorum. 3'ü buraya atın, artı 3, eksi 2 burası. O zaman X artı 3 iken Y eksi 2. Yalnız bir şeye dikkat edin. X'ten 2 tane olacak. 2 tane X'imiz, 3 tane de Y'miz olması gerekiyor. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman Y'den 2 tane demiş, X'ten 3 tane demiş. Bizim dediğimizin tam tersini dedi. Hemen eliyoruz.
B'ye bakalım. Bakın X'ten 2A kadar demiş. Evet, X'imiz 2 ile orantılı olacak. Y'miz ise 3 ile orantılı olacak. Yükler doğru mu peki? Bakıyoruz. Eksi 2'miz burada. Artı 3'ümüz de burada. Bir sıkıntı yok. Her şey olması gerektiği gibi. O yüzden buna doğru deriz. Cevabımız B olacak. Peki C neden yanlış arkadaşlar? Bakın X'ten yine 2A kadar var. Yükümüz de doğru belirtilmiş. Y'den de eksi 2 sayısı doğru belirtilmiş. Fakat burada dikkat edin, eğriler aşağı doğru arkadaşlar. Aşağı doğru ne demek? Gittikçe iyon sayısı azalır demek. Peki çözünen bir maddede iyon sayısı azalır mı artar mı? Şurada gördüğünüz gibi artması gerekiyor. O zaman eliyoruz. Burada zaten iyon sayısında bir değişiklik gösterilmemiş. Onu eleyelim. Altta ne var peki? Burada ise arkadaşlar bakın artı 3 yüklü X oluşurken Y'nin de tükendiğinden bahsediyor. Şimdi bir tuz suda çözünürken arkadaşlar katyon sayısı artarken anyon sayısının da artması gerekiyor. Çünkü çözünme ikisinin birbirinden ayrılması sonucu oluşur. Tabi burada çözünmeyi sadece iyonlaşmayla da karıştırmamak lazım. Onu çözeltilerde anlatırız sizlere. O videolarımızı da izlersiniz inşallah. Çünkü çözünme ile iyonlaşma farklı kavramlar. Biraz önce benim kullandığım ifade küçük bir hata oldu. O yüzden o düzeltmeyi yapayım. Burada arkadaşlar olay şu. X 2, Y3 dediğimiz zaman bunlar birbirinden ayrılırken hem X artı 3 hem de Y eksi 2 oluşumu söz konusu olacak. X de yukarı doğru gidecek. Bakın şurada göstermiştik. O yüzden buna yanlıştır diyoruz. Geçelim hemen başka bir sorumuza. Kaçıncı soruya geldik? 6. soru. Evet, videonun hemen başında belirtmiştim ya arkadaşlar. Türler arası etkileşimlerle ilgili soruları çözerken çok genel bilgilere sahip olmanız gerekiyor diye. Bakın periyodik cetvel karşımıza çıkıyor, çözeltiler karşımıza çıkıyor. Yani onlar bir araya gelince tabii konu çok kapsamlı gibi duruyor. Aslında önceki bilgilerin tekrarını yapıyoruz. Şimdi diyor ki periyodik sistemde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A şıkkında diyor ki X ile T arasında oluşan bileşik oda koşullarında katı halde bulunur. Şimdi X arkadaşlar bir metal değil mi? Peki T'ye bakıyoruz. Bu bir ametal. Metal ile ametal arasında ne oluşur? İyonik bağlı bileşik oluşur. İyonik bağlı bileşikler oda koşullarında katı halde bulunur diyoruz. Doğru. Y ve T arasında oluşan bağın iyonik karakteri en büyüktür diyor. Şimdi Y metal. T de ametal. Peki iyonik karakter büyüklüğü nedir? Elektronegatiflik farkın en yüksek olması durumu. Şunun elektronegatifliği çok düşüktür arkadaşlar. Ya da şöyle düşünün, elektropozitifliği çok yüksektir diyebilirsiniz. Bunun da elektronegatifliği çok yüksek. Aradaki zıtlık arttığından dolayı tabii ki iyonik karakter en yüksek Y ve T arasında olur diyeceğiz. Doğru. X T2 bileşiğine erime noktası YT bileşiğine erime noktasından büyüktür demiş. Şimdi X T2 bir de kim var? YT.
Burada ne yapacağız? Bakın burası çok karıştırılıyor. Özellikle şu iyonik karakter kısmıyla erime noktası bazen böyle birbirine karışabiliyor. Biz iyonik karakteri kıyaslarken neye baktık arkadaşlar? Elektronegatiflik farka baktık değil mi? Bakın elektronegatiflik farka baktık. Peki erime noktasında neye bakacağız? Burada hatırlayın iyon büyüklüklerine, eğer onda da eşitlik varsa çap büyüklüğüne bakacağız. Burada X ile T demiş ya arkadaşlar. X ile T. X'in değerliği bir defa artı 2, T ise eksi 1. Peki diğerine Y ile T. Y artı 1. Diğeri kim? T mi yine? T'ye de eksi 1 deyin. Bakın bunların mutlak değerce çarpımlarını düşünürseniz 2 çarpı 1 2, 1 çarpı 1 1. Dolayısıyla böyle düşündüğünüz zaman arkadaşlar 2'ye 1 hangisi daha büyük? Bunun yük büyüklüğü daha fazla. O zaman XT'nin erime noktası daha yüksektir diyebilirsiniz. XT2 bileşin erime noktası YT bileşin erime noktasından büyüktür. Doğru mu? Doğru. Bakın dediğim gibi şu iyonik karakterle bunu karıştırmayın. Bu kısmı yerinizde olsam bir daha dinlerim. Önemli çünkü. X ve Y arasında kovalent bağ oluşur diyor. X nerede? Burada. Y burada. Metal metalle kovalent bağ yapar mı arkadaşlar? Bir defa bağ bile yapmaz. Metaller kendi aralarında bağ oluşturmazlar. Cevabımız D. Ben bunu deyince tabii bazı konu başlıklarımızda biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Metalik bağ diyoruz değil mi? Şimdi dedik ki metal metalle bağ oluşturmaz. Orada da metalik bağ diye başlık atıyoruz. O bir etkileşimdir arkadaşlar. Kimyasal bağ sınıfında değildir. O bakımdan metal metalle bağ yapmaz diyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. X ve Y elementleri ametallerle iyonik bağ yaparlar diyor. Şimdi X ve Y elementleri, evet X'i metal olduğu için ametallerle iyonik bağ yaparlar. Doğru. Cevabımız D şıkkı. 7. soruya geçtik. Bazı bileşiklere ait erime noktaları tablodaki gibidir. Buna göre bu bileşiklerdeki iyonik bağın gücü büyükten küçüğe gidecek şekilde hangi seçenekte doğru belirtilmiştir diyor. İyonik bağın gücü ile erime noktası aynı mantık arkadaşlar. İyonik bağın gücü. Yani şöyle düşünün. Biraz önce oraya yine değinmek istiyorum. İyonik karakter sorulduğu zaman farklı, erime noktası sorulduğu zaman farklı düşüneceğiz dedik ya. İşte burada da dikkat edin. İyonik bağın gücü dediğimiz zaman erime noktasıyla orantılı olduğunu unutmayın. Yani iyonik karakter ayrı bir kefede, iyonik bağın gücüyle erime noktası aynı kefede olacak. İkisini böyle yorumlayacağız. Peki şimdi erime noktası en fazla hangisinde arkadaşlar? Tabii ki Şurada değil mi? 2852 santigrat derece magnezyum oksit. O zaman bunun iyonik bağının gücü daha fazladır. 3 büyüktür diyelim. Büyükten küçüğe mi istemişti? Büyükten küçüğe aynen. 3 öncelikli olacak. Sonra 1 gelecek. 735 potasyum bromür 1. Sonra da 2'yi yazabilirsiniz. Cevabımız bu durumda pardon. 3 yazdım yanlışlıkla. Heh. Burada arkadaşlar 3, 1, 2 nerede geçiyor? 3, 1, 2 C şıkkında geçiyor. Hemen işaretleyip diğer sorumuza geçebiliriz. 8. soruya geçeceğiz. Yukarıda bazı bileşiklerin aynı koşullarda kaynama noktaları arasındaki ilişkiler verilmiştir. Erime noktası yüksek olan kaynama noktası da yüksek olur. Dolayısıyla aynı mantığı güdeceğiz. Ne yapıyorduk? İyon yüküne bakıyorduk. Yükler eşitse çapa bakıyorduk. Aynı mantık burada da geçerli. Şimdi sırasıyla gidelim arkadaşlar. Artı 1, eksi 1 yüklerini söylüyorum. Artı 1, eksi 1. Yükler bir işe yaradı mı? Yaramadı. Peki neye bakacağız şimdi? İyon çaplarına bakacağız. Sodyumlar özdeş zaten. Klorla floru kıyaslayalım. Periyodik cetvelde 7A grubunda biliyorsunuz flor sonra klor yazılır. Yukarıdan aşağıya çap ne oluyordu? Artıyordu. Florun çapı küçük olduğu için arkadaşlar erime noktası sodyum florürde daha yüksek olur. Ama burada ne yapmış? Daha küçük olur demiş. Yanlış. Şöyle olacak. Tersini yazması gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Florun çapı küçük, klorun çapı büyük. İyon çapı küçüldükçe etkileşim artıyor arkadaşlar. Unutmayın, İyon çapı küçüldükçe etkileşim artıyor. Ya da şöyle de aklınıza getirebilirsiniz. İyon çapı ile erime noktası ters orantılıdır. Böyle de düşünebilirsiniz. Evet, bir yanlış dedik. Hemen devam edelim. Magnezyum artı 2, oksijen eksi 2, potasyum artı 1, eksi 1. Bakın 2 kere 2 4, 1 kere 1 1. İyon yük büyüklüğü burada daha fazla olduğu için erime noktası tabii ki daha fazla olur. Doğru mu? Doğru. Buna yanlış dedik. Bu doğru oldu. Artı 2, eksi 2, artı 2, eksi 2. Yükler eşit. Şimdi ne yapacağız? Çaplarına bakacağız. Oksijenle kükürdü kıyaslıyoruz arkadaşlar. Zaten kalsiyumlar ikisinde de eşit. Oksijenin çapı kükürdün çapı. Burada bakın periyodik cetvelde yer belirlemeniz için zaten atom numaraları da verilmiş. O zaman ne yapacaksınız? Oksijenin yerini bulacaksınız. Oksijen arkadaşlar 2, 6. İkinci periyot 6A'da. Kükürt 2, 8, 6. Üçüncü periyot 6A'da. Yani ikisi aynı grupta ama oksijen yukarıda, kükürt aşağıda. O zaman çapı küçük olan yukarıda, çapı büyük olan aşağıdadır. Çapı küçük olan kim? Oksijen. Dolayısıyla bu sıralama doğru belirtilmiş. Bu ifade de doğru. Cevabımız 2 ve 3 olacak. D şıkkını işaretliyoruz. Geçelim bir diğer sorumuza. 8'i de çözdük. 9. Biraz yoruldum arkadaşlar ya. Kusura bakmayın, o yüzden böyle biraz teklemeler olabiliyor konuşurken. Yoruluyoruz. Yoruluyoruz. Sorular bazen yorucu oluyor.
Yemekten sonra daha da yorucu oluyor. Onu belirteyim yani. Biraz ondan kaynaklı zannedersem nefes alıp vermekte bazen zorlanıyoruz yani güzel yemekler yiyince çok şükür. Kalsiyum iyodür ve kalsiyum bromür bileşiklerin iyon yarıçapları arasındaki ilişkinin şematik gösterimi yukarıda verilmiştir demiş arkadaşlar. Şimdi buna bakalım. İyon yarıçapları. Biraz önce çözdüğümüz soru vardı ya, çaplarını kıyaslıyoruz dedik. Bu onunla ilgili zaten bize değerleri de vermiş. Şunu anlıyoruz ki burada arkadaşlar iyodun çapı tabii ki bromdan daha fazla. Bakın 320 piknometre olmuş ikisi arasındaki mesafe. Burada kalsiyumla brom arasındaki mesafe 296. Yani iyodun çapı bromdan daha büyük. İyot büyüktür brom. Şimdi sorumuza bakalım. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Kalsiyum iyodür katısının erime noktası kalsiyum bromür katısınınkinden yüksektir. İyodun çapı daha büyük dedik. Çap ile erime noktası ters orantılıydı. Dolayısıyla bu ifadeye ben yanlıştır diyeceğim değil mi? Evet, bir yanlış olur. Bir daha söylüyorum. İyodun çapı bromdan daha büyük. Bakın burada 320 piknometre aradaki mesafe. Burada 296. Bu iyodun daha büyük bir iyon olduğunu gösterir. İyonun boyutu arttıkça erime noktası ne olur arkadaşlar? Düşer. O yüzden çapı küçük olanın daha büyüktür. Burada tam tersini yapmış. Kalsiyum bromür bileşiğindeki iyonik bağ karakteri. Bakın bu defa karakter soruluyor. İyonik bağ karakteri. Neye bakacağız? Elektronegatiflik farka bakacağız. Hemen şunu yapalım. İyotla bromu düşünün arkadaşlar. Bunlar 7A grubundaydı değil mi? Flor, klor, brom, iyot. Kim aşağıda? İyot aşağıda, brom ise yukarıda. Kalsiyumu da şuraya yazıyorum. Bakın kalsiyumla brom arasındaki elektronegatiflik fark daha yüksektir. Çünkü brom elektronegatifliği daha yüksek bir element. Ben hatta değer vereyim. Kalsiyumun elektronegatifliği 1.6 olsun arkadaşlar. Bromun 3.2 olsun. İyodun da 3.0 olsun. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru elektronegatiflik artıyor. Peki size soruyorum. 3.2 ile 1.6 arasındaki fark kaçtır arkadaşlar? 1.6 yapar değil mi? Peki 3 ile 1.6 arasındaki fark kaç yapar? 1.4 yapar. Hangisi daha büyük çıktı? Kalsiyumla brom. O zaman demek ki iyonik bağ karakteri kalsiyum bromürde daha fazla olması gerekiyor. Bu ifade doğru. Kalsiyum ve iyot iyonları arasındaki elektrostatik çekim kuvveti kalsiyum ve brom iyonları arasındakinden azdır demiş. Yani iyonik bağın kuvvetinden bahsediyor arkadaşlar burada yine. Şu birinci maddedeki mantıkla bakacağız. Burada çapı küçük olan kimdi? Bromdu. O zaman kalsiyumla brom arasındaki etkileşim daha büyük olur. Bu ifade o zaman ne oldu? Bakın kalsiyumla iyot arasındaki etkileşim kalsiyumla brom, yanlış söylemedim değil mi? Kalsiyumla iyot arasındaki etkileşim kalsiyumla brom arasındaki etkileşimden daha azdır demesi gerekiyor ki demiş zaten. Bu ifade de doğru. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Yani D şıkkını işaretleyebiliriz. Evet. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. 10. soruya geçiyoruz.
Evet, periyodik sistem 1A grubunda yer alan X, Y, Z metal atomlarının iyon yarıçapları tablodaki gibidir. Buna göre bu iyonların klor ile oluşturduğu iyonik bileşikler ile ilgili. Tamam. Yani bunlar klorla bileşik oluşturacak arkadaşlar. Yani XCl, YCl, ZCl şeklinde. Erime noktası en büyük olan ZCl olur demiş. Şimdi arkadaşlar çapı en küçük olan kim? Sonuçta hepsinin yükleri eşit olacak. Bakın buralar eksi, eksi, eksi. Yani artı 1, eksi 1, artı 1, eksi 1. Fark yok. Çaplara bakmamız gerekiyor. Çapı küçük olan erime noktası daha büyüktü. ZCL'de bakın çap küçük olduğu için Z'nin. O yüzden ne olur arkadaşlar? Erime noktası daha yüksek olur. Mantıklı mı? Evet. YCL bileşiğinin, YCL'ye bakıyoruz. İyonik bağ sağlamlığı en büyüktür. Zaten bu da erime noktası arkadaşlar. O zaman ben erime noktası ve iyonik bağ sağlamlığı aynı şeydir diyorsam, o zaman yine iyonik bağ sağlamlığı ZCL'de en büyüktür demesi gerekmez mi? Gerekir. O zaman yanlış olur bu. Atom numarası en büyük olan Y'dir diyor. Bunu nasıl kararlaştıracağız? Hepsi 1A grubundaymış arkadaşlar. Peki 1A grubunda yukarıdan aşağı çap ne oluyordu? Artıyordu. Çapı en büyük olan, atom numarası en büyük olan olmaz mı? O zaman Y'nin atom numarası en büyüktür. Doğru mu? Doğru. Cevabımız 1 ve 3 olacak. C şıkkını işaretleyebiliriz. Evet. Bu testimizde bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı oluyordur. Tabii sizlerden yine şu istekte bulunalım. Kanalımızı arkadaşlar mutlaka arkadaşlarınıza önerin, haberdar edin. Çünkü içerik olarak gerçekten incelerseniz çok ciddi manada videolar içeriyor. Belki çok eğlenceli bir kanal olmayabiliriz. Hani şimdi moda olmuş ya işte böyle, neyse fosfordan fazla bahsetmeyelim. Böyle değişik değişik videolar falan filan. Bizim derdimiz eğitim arkadaşlar. O yüzden kanalımızın içerisinde bol miktarda soru çözümleri, bol miktarda konu anlatımları göreceksiniz. Ama sonuçta sizin geleceğiniz bizim için önemli. O yüzden size faydalı olma adına hep ders üzerinden gidiyoruz. Böyle eğlendirme adına zaten başkaları eğlendiriyor arkadaşlar. Birçok eğlence kanalı var zaten. Onlarla eğleniyorsunuz. Biz de biraz ders anlatalım diyoruz. Bu şekilde kanalımızdan faydalanırsınız inşallah. Dediğim gibi arkadaşlarınızı da haberdar ederseniz bu kanalın soru çözümlerinden sizler de onlar da istifade ederler. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olsunlar. Videoları da izlerken arkadaşlar gerçekten beğeniyorsanız, yani tabii ki bazı arkadaşlarımız olur, frekans uymayabilir, bakar, beğenmeyebilir.
Onlara zaten sözümüz yok ama gerçekten faydalı bulan arkadaşlar varsa da beğen butonunu tıklamayı unutmasınlar. Kanalımıza küçük de olsa bir katkınız olsun arkadaşlar. Tabi dediğim gibi kanalımızın büyümesi için bunun olması gerekiyor. Aksi durumda birçok gelişmiş kanal var. Reklama çok ağırlık veren, çok ciddi manada paralar harcayan kanallar mevcut. Onların yanında bizim kanalımız keşfete düşmüyor arkadaşlar. Keşfete düşmediği için bu videolarımızın içeriği ne kadar zengin olursa olsun, sizler için ne kadar faydalı olursa olsun göz önüne çıkmıyor. O yüzden beğen butonlarını tıklayarak sizler de bu konuda kanalımıza destek olabilirsiniz dedikten sonra bu videomuzu da tamamlamış olalım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.